Birinci Bölüm Hades'in Kökeni ve Ailesi. Hades, Yunan mitolojisinde yeraltı dünyasının ve ölülerin tanrısıdır. Kronos ve Rhea'nın oğlu olan Hades, Zeus ve Poseidon'un kardeşidir. Üç kardeş, Titanlar Savaşı'ndan sonra dünyayı bölüştü. Zeus gökyüzünü, Poseidon denizleri ve Hades ise yeraltı dünyasını aldı. Hades'in adı genellikle hem tanrıyı hem de onun hükmettiği yeraltı dünyasını ifade eder. İkinci Bölüm Hades'in Yeraltı Dünyası. Hades'in hükmettiği yeraltı dünyası, ölülerin ruhlarının yaşadığı yer olarak bilinir. Yeraltı dünyası, Styx Nehri ile ölümlü dünyasından ayrılır. Ölü ruhları bu nehri geçerek Hades'in krallığına varır. Yeraltı dünyasında birçok bölge bulunur. Asfodel çayırları, Elysian tarlaları ve Tartarus gibi. Her biri farklı ruhların gittiği yerlerdir. Üçüncü Bölüm Persephone ile Evliliği. Hades'in en bilinen hikayelerinden biri Demeter ve Zeus'un kızı Persephone ile olan evliliğidir. Hades, Persephone'yi kaçırarak yeraltı dünyasına götürdü. Bu olay, Persephone'nin annesi Demeter'in dünya üzerindeki bitki örtüsünü yok etmesine neden oldu. Zeus, bu durumu düzeltmek için Hades'e Persephone'yi serbest bırakmasını emretti. Ancak Persephone yeraltı dünyasında nar yemişti ve bu nedenle yılın bir kısmını Hades'in yanında geçirmeye mahkum oldu. Bu olay mevsimlerin döngüsünü açıklar. Persephone yer altındayken kış, yüzeydeyken bahar ve yaz olur. Dördüncü bölüm Hades'in sembol ve nitelikleri. Hades genellikle karanlık, zenginlik ve yeraltı dünyası ile ilişkilendirilir. Sembolleri arasında Kerberos, üç başlı köpek, Hades'in miğferi, görünmezlik miğferi ve bereket boynuzu bulunur. Aynı zamanda yeraltı dünyasının ve yeraltındaki zenginliklerin koruyucusu olarak görülür. Hades, diğer tanrılardan farklı olarak genellikle merhametli ve adaletlidir. Beşinci Bölüm Hades'in görevleri ve rolleri. Hades, yeraltı dünyasının düzenini sağlamak ve ölülerin ruhlarını adil bir şekilde yargılamakla sorumluydu. Ölümlü dünyasındaki insanların ruhlarının yeraltı dünyasında huzur bulmasını sağlardı. Hades, yaşam ve ölüm arasındaki dengeyi koruyan bir figürdü ve tanrılar arasında saygın bir yer edinmiştir. Altıncı Bölüm Hades'in efsaneleri ve hikayeleri. Hades birçok Yunan efsanesinde yer alır. Bunlardan biri kahraman Herakles'in Herkül, Hades'in köpeği Cerberus'u yeraltı dünyasından kaçırdığı hikayedir. Bir diğer efsane ise Orpheus ve Eurydice'nin trajik aşk hikayesidir. Orpheus, ölen sevgilisi Eurydice'yi geri getirmek için yeraltı dünyasına iner ve Hades ile yüz yüze gelir. Hades, Orpheus'un güzel müziğinden etkilenir ve ona bir şans tanır. Yedinci Bölüm Hades'in diğer tanrılarla ilişkileri. Hades, Olimpos tanrılarından biraz farklı bir konumdadır. Yeraltı dünyasında yaşadığı için diğer tanrılarla sık sık etkileşimde bulunmaz. Ancak Zeus ve Poseidon ile kardeşlik bağı kuvvetlidir.
Diğer tanrılar arasında Hades'in ciddi ve adil karakteri nedeniyle ona saygı duyulur. Ayrıca Hades'in Persephone ile olan ilişkisi Demeter ile zaman zaman gerginliklere neden olabilir. Bunun yanı sıra Hades'in ölüler dünyasındaki rolü onu Hermes gibi tanrılarla işbirliği yapmaya iter. Hermes, ruhları yeraltı dünyasına taşıyan tanrı olarak Hades ile sık sık temas halindedir. Hades'in ölüler dünyasının düzenini koruma ve ruhların adil yargılanmasını sağlama konusundaki titizliği, diğer tanrılar arasında onun saygıdeğer ve otoriter bir figür olmasına katkıda bulunur. sekizinci Bölüm Hades'in Mirası ve Modern Kültürdeki Yeri. Hades, Yunan mitolojisinin önemli figürlerinden biri olarak birçok sanat eserine, edebiyat eserine ve modern kültüre ilham vermiştir. Çizgi romanlar, filmler ve televizyon dizilerinde sıkça yer alan Hades, yeraltı dünyasının karanlık ve gizemli figürü olarak popülerliğini korumaktadır. Modern kültürde Hades genellikle bir anti kahraman veya karmaşık bir karakter olarak betimlenir. Bu, onun sadece kötü bir figür olmadığını, aynı zamanda adalet ve dengeyi sağlama konusundaki rolünü vurgular. Ayrıca video oyunlarında ve fantastik romanlarda da sıkça karşımıza çıkar. Hades'in mitolojik hikayeleri, yaşam ve ölüm konularında derin felsefi düşünceler sağlar. Hades, mitolojik ve modern kültürdeki yeriyle ölüm sonrası yaşamı ve adaleti temsil eden güçlü bir sembol olarak varlığını sürdürür. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız.